Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, doğum günü hediyelerimi tanıtacağım. E, o zaman başlayalım. İlk e, bundan başlayayım. E, en merak ettiğim şey e, şu oldu benim için. Bir yere koymuştum. Nerede o? Bulup geliyorum hemen. Heh, buldum. Arkadaşlar e, bir de bu P J şeyine mi takılıyor? Yani yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ya da e, şey ne bileyim, neyse. Böyle e, bayağı para verdiler kuzenlerim. Onlara selamlarımı yolluyorum. Umarım sağ salim yani e, şey yaptılar. E, sonra böyle şeyim var. Babamdan kalma bu da. Babam hediye etti. E, bunlarla iş yapıyorum diye. Şunları alayım. Şuraya koyayım. Heh. Böyle şeyi karşılıyor. Babam verdi bana. Daha doğrusu hediye etti. Şimdi efsaneye geldik. Efsane. Sürat teknesi. Pirana sürat teknesi. Ee, bundan istiyordum. dokuz Temmuz'da gördüm. Annemler aldı bana. Ee, şimdi e, bunun pil yerini göstereyim arkadaşlar size. Şu altı. Ee, hemen açayım bu oraya. Göstereyim pilleri. Zaten piller de e, bizi karşılayacaklardır diyecektim ama şey zorlamak istemiyorum yani, bir şey olur diye. Evde fazla pil yoktu. Ben de eski uzaktan kumandalı arabamın pilini aldım. Tam tamına iki taneymiş şansa. Bense beş tane dört tane falan zannediyordum. Şimdi bunu yerine koyalım. Allah kahretsin.
Hı. Görüyorsunuz. Burada aparat var yani. Aparat değil de doğrusu şey. Süsleme. E, ben bekleyemedim. İlk günden oyun oynayacaktım tam arkadaşlar. E, şunları da şeyi anlatayım. Bu da şarj cihazı. E, üstünden şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan. Gölde kullandım ben. E, denizde kullanamam çok yani şey sivriler vardı yani. Sinekler vardı. Sonra e, yedek pervane takımı var. Yedek. Sonra gene e, anlatayım. İlk ben çalışmıyorum, çalışmıyordu zannettim. Çalışıyormuş meğersem. E, göstereyim ben. Göstermeyi unuttum. E, böyle de sağ sol yapabiliyorsunuz. Kumandası da bu. Kumanda değil de tabanca. Allah varsın. Heh. Şimdi e, ilk oynayacaktım. Tam e, şey gölün ortasında kaldı. Yani an şey sürmeye başladım. Şöyle, şöyle şey yapacaktım yani, sonra da bir dayağı şey yaptı. Aa, böyle. Sonra da e, tırmıkla kurtardık. Bir tane abiye sağ olsun. Yani sonra da oynadım, çok güzelmiş diye. E, geri gitmesini de bilmiyordum. Geri şöyle e, tetiğin böyle şeyine basarakmış. Geriye sağ sol. Evet arkadaşlar. Şeyimiz böyleydi yani. Neydi? Doğum günü hediyelerimiz böyleydi. Şimdi yerli yerine koyalım.
Hı. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.